Merhaba sevgili cemiyet dostları. Bugün size Amerikalardan, Florida'lardan, Miami'lerden bir transfer yaptım. Eski dostlarımdan, eski danışmanlık verdiğim arkadaşlarımdan. Şimdi size kız arkadaşların öneminden bahsedeceğim bugün. Kız arkadaşların önemi şu. Şimdi kadınlar bu adamın çevresinde başka arkada kadınlar var mı diye bakıyorlar değil mi?
Bakarlar.
Bakarlar. Bakmaları lazım. Ben bu şu an oturduğunuz, sesini duyduğunuz bu arkadaşa ben dedim sana hiç yürümedim dedim bir gün, hatırlıyor musun? <laughs> Ben dedim sana niye yürümedim? <laughs> Sen de sormuştun niye yürümedin diye. Çünkü dedim çevremde bunun normal arkadaşı da var dedikleri bir kadın da olması lazım. <laughs> Değil mi?
Evet, hatırlıyorum.
Tanıştırabileceğim normal arkadaşımın da olması gerekiyor. Şimdi o yani. Şimdi adam gördüğü her hatundan operasyona giriyorsa ne olur?
Olmaz o.
Sıkıntı olur.
Sıkıntı olur.
<laughs>
Bir tane en azından birisi olacak ki ama benim arkadaşım da var diyebileceksin.
Tabii bak. Senin için olumlu referans yani. Ben bunu severim, iyi çocuktur hani falan gibi. Bir tane olmaz tabii.
Hı hı.
2-3 tane falan.
Tabii.
Tane ama olay o. İşte oradan ne konuşalım derken oradan aklıma geldi. Amerika ile Türkiye arasında ilişkilerde çok büyük fark var mı aslında? Bakarsan temel dinamikler açısından.
Temelde aslında yok ama ayrıntılarda çok fark var bence.
İşte kültürü ayrı ama sonuçta bizim burada verdiğimiz bir takım teknikler Amerika'da da işledi mi?
İşler.
İşledi.
Her yerde işler.
Şöyle söyleyeyim size. Ben arkadaş Amerika'da kendine bir manita yapmış. Manita PUA training yani bu tarz işlerden yapan bir adam. Matchmaker. Adam demiş ki ya sen bunları nereden biliyorsun yani? Bana garip garip teknikler uyguluyorsun. Devamını sen anlat, ben mi anlatayım?
Aa evet. Ben şeyi örneğini vermek istiyorum. Bir gün ben kendisiyle buluştum. İlk buluşma ya da ikinci buluşma öyle bir şey. Senin her zaman söylediğin bir şey var. Küpe, takı çok önemli. Ben sallantılı küpe taktım gittim ama bunu bilinçli yaptım ben aslında.
He tabii.
<chuckles> Biliyorum çünkü tekniği biliyorum.
Sallantılı küpe önemli kadında.
Çok önemli. Ondan sonra gittim bir ara konuşuyoruz. Direkt şey dedi bana. Ben şu an sana odaklanamıyorum. Yani ne anlatsan dinleyemiyorum. Çünkü küpelerine takılı kaldım dedi. Yani her yerde ben de dedim işe yarıyor.
Dedin sen de işe yarıyor da.
Her yerde işe yarıyor yani.
Tabii. Bununla ilgili benim verdiğim örnek şöyle basit. <clears throat> Yani birine araba istiyor musun, hangi araba istiyorsun dediğinde ortalama para kaygısı yoksa herkesin söylediği şey Mercedes ya da BMW.
Hı hı. Evet.
Neden? Çünkü işte dış görünüşü, şusu, busu belli kuralları var.
Konforu.
Şimdi burada da şimdi bir video var. Sosyal deney yapmışlar mesela. Aslında dış görünüşle alakalı. Aynı insanların dış görünüşe farklı tepki vermesi. 6 yaşında bir kız çocuğunu güzelce giydirip yurt dışında Bir şey yapıyorlar.
Hı.
Linke de hatta açıklamaya da koyarım videonun linkini. 6 yaşında kız çocuğunu güzelce giydiriyorlar ufacık kızı ve bırakıyorlar bir meydanın ortasına. Hemen yapayalnız ufacık bir kız. Hemen insanlar geliyor. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Annen nerede? Baban nerede? Neredesin? İlgileniyorlar. Aynı kızı bir de giydiriyorlar böyle sokak dilencisi, çingene gibi falan gibi giydiriyorlar. Gene aynı meydana bırakıyorlar. 10 dakika boyunca hiç kimse bir şey sormuyor. Bu kızı aynı şekilde iyi giydirip bir lokantaya bırakıyorlar. Herkes masasına gidiyor, oturuyor. Herkes oturuyor. Gelmel diyor, yemeğini veriyor. Ama kıza şey verdiklerinde, gene böyle dilenci gibi giydirdiklerinde masadan itiyorlar. Şimdi bunu yapanlar aynı insanlar yani. Peki niye böyle yapıyorlar?
İlk başlangıçta dış görünüş önemli çünkü.
Ya bu sadece dış görünüşün önemi mi yani? Ye kürküm ye hikayesi var ya Nasrettin Hoca'nın. O eyvallah ama sadece bu mu?
Var. Biraz da bizim şey önyargılarımız mı var acaba?
Yok, şuraya temas etmek istedim.
Onu mu demek istiyorsun?
Sadece şey değil. Dış görünüş önemli ama sadece o değil, imaj da önemli.
Ha, anladım.
Yani imaj şöyle önemli. Neden insanlar yardım etmiyorlar? Yani ben kendimi düşündüm o videoda. Ben ne yapardım diye.
Hı hı.
Ben de aynısını yapardım. Neden aynısını yapardım? Çünkü şöyle bir şey var. Yani ufacık tefecik iyi giyimli, eli yüzü düzgün pak bir kız gördüğün zaman o kızın orada kaybolmuş ve yalnız olduğunu düşünüyorsun. Buna üzülüyorsun.
Hı hı.
Ve bir yardım etme fikri beyninden geçiyor ister istemez. Bilinçli ya da bilinçsiz.
Hı hı.
Ve hemen diyorsun ki ben buna yardım edebilirim. Annesini babasını bulurum.
Hı hı.
Aslında pis pasaklı bir kız gördüğünde de beynin sana aynı şeyi söylüyor. O kıza da üzülüyorsun.
Hı hı.
Ama imajdan dolayı kategorize ediyorsun. Pis, pasaklı bilmem ne. Ya çingenenin çocuğu ya bir Suriyeli.
Hı hı. Hı hı.
Sen bu çocuğu annesine, yani öbürünü annesine kavuşturduğun zaman önemli bir şey başarmış olup çocuğun sağlığına devam etmiş olacaksın. Ama öbürünü annesine kavuşturduğun zaman çocuğa bir iyilik yapmıyorsun. Onu biliyorsun yani.
Hı.
Çünkü zaten bokun içinde. En fazla o çocuğa yapabildiğin şey masandaki şeyi verebilmek. Ya da işte böyle gül al diye, işte peçete al diye artık arsızlaşmış o çocuklar.
Yemekten paylaşılıyor.
Sen de o imajdan dolayı alışmışsın. Bunu yapıyorsun. Onun için yani dış görünüş hem önemli hem de bu dış görünüşteki imaj da önemli.
Evet.
Yani şimdi kafayı kapadın. Ne oldu? Sen direkt Anadolu kültürüne geçtin.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Verdin dekolteyi, memeleri sıkıştırdın.
Ya, direkt batı.
Florida, from Miami. <laughs> Okay. Amerika'da çok memeler açıyorlar. Şöyle diyorlar. Ne diyorsun bu konuda?
Kesinlikle. Miami'de çok fazla Hispanik yaşıyor.
Hispanik derken İspanyol kökenli.
İspanyol kökenli, Latin Amerika kökenli.
<laughs>
Aa, pardon. <laughs> Latin Amerika kökenli insan çok var. Onlar çok seviyorlar. Hepsi memeleri açıyorlar.
Evet.
Am, Popolar da öyle.
Ama şey evet o ama şeyde Meksika Latinler daha o şey kalça daha önemli.
Gösterme konusunda.
Yani Yanet Garcia var, bilmem ne var, bakıyorsun yani bütün olayları bu. Yani
Öyle ama şey yani oradan gelen insanlar da öyle seviyor. Hani erkekleri de onu seviyor. Kızlar da o yüzden öyle yapıyor biraz. Çünkü şey hani işte alan razı veren razı. O yüzden
ömürleri squat'la geçiyor kadınların.
hem de nasıl. Çok seviyorlar yani. O yüzden ama zaten şey genetik olarak da öyleler zaten. Hani çok fazla bir şey yapmadan da öyleler zaten.
Yok öyle değil. Onun örneklerini gösteririm ben sana.
Var ama bence çoğu zaten genetik olarak öyle.
Tabii şey de var şimdi mesela benim kuzen de Amerika'da.
Hı hı.
Geçen telefonla konuşuyoruz WhatsApp'tan, diyor ki spor yapıyor musun diyor sabahları falan. Oğlum sen manyak mısın? Burası Türkiye, ne sporu dedim. <laughs> İşe zor, işe gidiyoruz, geliyoruz. Hayatta yaşamaya çalışıyoruz. Markette <laughs> ekmek alacak paranın peşindeyiz. <laughs> Spor yapıyor musun diyor yani. Altın şeyde Central Park'ta koşacaktım sabah 6.30'da. <laughs> Ne bekliyorsun? Böyle bir şey var mı?
Aa, orada öyle bir şey var. Herkes çoğunluk şey yapıyor hani bir spora şey var ama mesela şey olmak zorunda değil.
Var var.
Çok pahalı böyle önemli bir spor salonuna gittim gibi olmak zorunda değil yani.
Tabii tabii.
Kendi yapar, koşar, parka gider, yürüyüş yapar hiçbir şey yapamasa yani.
Evet. Sözlerimizi bitirelim. Mekan dolmaya başladı.
Evet tamam.
Bu Joker'i dinleyen, Joker'le keyifli sohbetler yapan genç Türk erkeklerine tavsiyelerin var mı? En basit tavsiye. Yani Türkiye'de yaşamış, kaç sene Türkiye'nin içinde olmuş. Bir erkekte seni en çok irite eden şey ne mesela? Herhangi bir şey olur. Fiziki olabilir, başka bir şey olabilir.
Anladım. Güzel anlatmak istedim bir cümleyle o yüzden düşündüm.
Yok cümle de olmayabilir. Tek bir şey. En çok şuna ayar oluyorum. Pis diyebilirsin. Örnek veriyorum. Seni en çok bir erkekten bakımsız.
Bakımsızlar. Bakımsızlar.
Bakımsız derken ne yani bakımsızlık?
Temizlik, saç baş bakımı. Hani böyle sakallı falan olmak değil. Sakalın da bakımlısı var çünkü.
Aha.
O önemli mesela. Kıyafeti de hani bir kadının yanlarına güzel gelmesini istiyorlar. Aynı özeni bence kendileri de göstermeli. O da kıyafetini hani temiz, düzgün, çeki düzen verip öyle bir şey. İlla böyle moda dergilerinden fırlamış gibi değil yani. Kendi gibi giyinsin ne istiyorsa yani. O ona kalmış bir şey.
Ben en çok diyorsun tips, yani bu bakımsız hoyratlıklarından uyuz oluyorum.
Ben evet, beni rahatsız eden en önemli şey o.
Evet. Teşekkür ediyoruz bize konuk olduğun için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Herkese selamlar. <laughs>